Sen dahi aynalarda, sen de gördüğümü göremezsin. Yüzüne dört mevsim baharı ben yakıştırdım. Varlığının anlamını sen dahi hissetmemişken, kalbime ziyan yokluğunu her gece ben yatıştırdım. Sadece bakmaya yarayan o gece gözlerine, her sabah bir çift güneşi sığdıran yine bendim. Öylesine lütfettiğin yarım tebessümlerine, dört yöne haber salıp üç gün bayram edendim. Esrarı yoktu adının, binlerce isimden isimdi. Sevgime adını verip bendim seni mühim kılan. Bu denli anlatmasam seni kim fark ederdi? Kor nedir bilinmezdi sana bu denli yanmasam. Aşkımdı dostlarımda sana merak uyandıran. Savrulmasam kalmazdı saçlarının kıymeti. Ancak kördü beni görüp bende sana bakmayan, belki de dualarımla hak etmiştin cenneti. Verilmiş sadakadan sanırdın kurtulduğun musibeti. Ben her seher duadan zırhını hazırladım. Bilsen kaç secde yolculuğunda terk ettim seni ve bilsen kaç gecemi tövbelerime adadım. Ve bilsen kaç gecemi tövbelerime adadım.